Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melis. Arkadaşlar bugün yine çok çılgın bir fikrim var. Bugün ne mi yapacağım? Arkadaşlar bugün 24 saat boyunca asansörde kalacağım. Evet, doğru duydunuz. Evde benim bugün canım çok sıkıldı. Ne yapsam ne yapsam dedim. Dışarıda çıkamıyorum. O yüzden ben de asansörde kalmaya karar verdim. Gerçekten 24 saat boyunca orada kalacağım. Hatta bunun için şapka taktım. Ne alaka demeyin, çok saçma. Benim takasım geldi, taktım. Hadi o zaman asansöre geçelim ve bir günümüz başlasın. Hadi o zaman. Ve asansörümüz de geldi. Yaşasın. O zaman asansöre bindiğime göre artık kapıyı kapatabiliriz. Ve kapı kapandı. Artık arkadaşlar 24 saat boyunca buradayız. Vaktimiz başlasın. Arkadaşlar 24 saat geçirmek için asansörde kalmaya geldim ama burası zaman geçtikçe havasız olmaya başlıyor. Gerçekten daraltıcı bir durum. Ama ben çıkmayacağım. Kararlıyım. Burada kalacağım. Sıkıntıdan ölüyorum ya. Arkadaşlar burada bir tane ayna buldum. Aynaya da böyle kendime bir şeyler çizmeye karar verdim. Mesela birini böyle yaptım. Bakar mısınız şu anda böyle bir bıyığım varmış gibi gözüküyor aynadan. Bakar mısınız? Süper bir şey ya. Harika. Acaba buraya daha ne yapsam ki? Bir güneş çizelim. <laughs> Bunu gelenlere de sürpriz olur ya. Bence süper oldu vallahi. Çok eğlenceli derdim ama çok sıkılmaya başladım. Of ya. Ne zaman yarışmalar başlayacak? Aman.
Hey, orada mısın?
Ha?
Zamanı geldi.
Yaşasın sonunda.
Oraya geliyorum. Gözlerini kapat ve beni bekle. Oyun başlıyor.
Tamam, ben hazırım. Hadi o zaman gözlerimi kapattım, bekliyorum.
Hazır mısın Melis?
Hazırım, hadi başlayalım.
Kalemini aç o zaman.
Açtım, hazırım.
5 harfli bir kelime.
5 harfli. 1, 2, 3, 4, 5.
Evet.
Tamam hazırım. Bir dakika, adamımı da çizeyim. Hazırız, bekle. Ben söylüyorum.
Evet.
A harfi.
Yok.
Ya A yok.
Adamın kafasını çizer misin Melis?
Ya of ya. E harfi.
<laughs> Yok.
Aa, şimdi buraya yazayım. E de mi yok ya?
Evet.
Ama nasıl olmaz ya? Nasıl bir harf bu? O zaman İ. Var mı İ?
Yaklaştın ama o da yok.
I? I da mı yok?
I var.
Tamam, hangi harfi?
İkinci ve dördüncü harfi.
O zaman M de yok. M var mı?
Yok.
M de mi yok ya? Bir şey söyleyeceğim. Adamım ölecek şimdi. Ödülü kaybetmek istemiyorum. Bir dakika, tamam. Biraz ipucu veremiyor musun ya?
Tabii ki verebilirim.
Tamam, ne? İpucumuz ne? Söyle hadi.
Yangın oldu diyelim bir apartmanda.
Tamam. Evet.
Asansörü kullanamazsın.
Doğru. Nereye? Merdiven kullanırım. Merdiven değil.
Evet, orada bir yazı yazar.
Şey mi? Çıkış yazısı mı? Çıkış mı?
Doğru bildin Melis.
Yaşasın. O zaman ödülümü bekliyorum. Hadi ödülüm gelsin.
Ne ödülü? Bir de ödül mü vereceğiz?
Evet, ödül kazandım ya. Yarışmayı kazandım ya.
Tamam, bekle getiriyorum.
Tamam, hadi ödül gelsin. Hadi ödül gelsin artık. Ödülü görmek istiyorum. Hadi ya. Hadi, çok sıkıldım. O kadar kelimeler bildim. Lütfen ödülü açar mısınız? Pardon. Hadi. <gasps> Bu mu? Ya Ya ödül su mu ya? Ödül su muydu? Bu nasıl bir şey ya?
Beğenemediniz mi Sayın Melis Hanım?
Ben böyle yemekler bekledim, ödüller, tatlılar bekledim, su geldi. Neyse olsun, bu da bir şey. Kapı kapanmıyor. Aha. Kapımız kapanmıyor şimdi de. Çok güzel, süper. Of ya, canım çok sıkıldı. Buraları biraz keşfe mi çıksam acaba? Bakar mısınız? Burada çok değişik bir şey var. Burada da bir kamera var. Merhaba. <laughs> Şu an bizi izleyenler oldu. El sallıyoruz galiba. Merhaba. Şuraya bir bakmak istiyorum. Ama burası çok tehlikeli. Siz sakın böyle şeyler denemeyin, tamam mı? Asla denemeyin. Ne böyle? Aa bir dakika, buraya tırmanabiliyorum. Bak burası acil çıkış. Eğer asansörde falan kalırsak buradan çıkmak içinmiş. Bak hatta burası açılıyor. İnanmıyorum ya. Ne kadar değişik. Ay çok kötü bir şey söyleyeceğim. Fareler, örümcek ağları falan var galiba. Fare yok yani, biraz salladım da örümcek ağ vardı. Buradan gitmem lazım ya. Of, saatler de geçmiyor. Ben burada ne yapacağım ya? Ama ne oluyor ya? Allah Allah, ışıklar gitti. Huhu. Ne oluyor ya? Işıklar bir... <gasps> Hadi ya! Ne oluyor ya? E gitti. Ay ne oluyor burada ya? Kafayı mı yiyorum acaba ya? Bak. Uhu. Ya orada ne işin var senin? Ay ne oluyor ya? Kafayı yiyeceğim ya, ben kafayı yiyeceğim. Bu nasıl bir şaka ya?
<laughs> Kendine gel kendine.
Gülüyor musun sen?
Şaka yaptım.
Ne?
<laughs>
Ya ne biçim şaka bu ya? Of, çok kötüsün ya. Git Allah aşkına ama. Of ya, saat kaç oldu ya? Saat daha 14:52, öğlen olmuş, daha gece bile olmadı. Aman ya. Ne yapsam acaba ya? Değişik bir şeyler mi yapsam? <gasps> Arkadaşlar benim küçükken çok sevdiğim bir şey vardı. Ben tüm asansörlerin tuşlarına basıp kaçardım. Şu an acaba onu mu yapsam? Asansörle gezmiş oluruz. Hadi o zaman yapalım.
Beni şöyle bir turlatsana Melis.
He, değil mi? Dur bakalım. Hadi soruyoruz. Şu anda asansör isteğimiz dışında hareket ediyor. Bir şeyler oluyor, ben anlamadım yani. Bakar mısın? Kapılar çift taraflı açılıyor, kapanıyor.
Ben bakın hiçbir şey ben basmadım şu an. Kendi kendine bastı 9'a.
Abi bir şey söyleyeceğim. Şu anahtardan dolayı galiba. Şu an 9'a geldik ama değil mi? Kapı açılacak yani şu an.
Evet.
Açılır mı?
Umarım açılır.
Açılacak değil mi? <laughs> Kalmak istemiyorum. Bir dakika. Açılmadı. Açılmadı.
A few moments later.
<laughs> Daha kaç saat oldu? Bir şey söyleyeceğim. Şu anda kaç saat geçti?
Şu an 8,5 saate girdim Melis.
8,5 saat mi?
Evet.
Of, daha burada bayağı bir vaktimiz var. Ne yapacağız bari? Buldum! Hadi o zaman şimdi oyun zamanı. Oyunumuz başlıyor bak. Oyunumuz şu şekilde, tamam mı? Her katta asansörü döndüreceğim ve ilk önce biriyle karşılaşan kişi kazanacak. Hazır mısın? Tamam, hadi o zaman bekle. İlk 10. kat benim, tamam mı? Açılsın. Bekle. Açıl! Biri var. Biri var bak, bekle. Kimse var mı? Kimse yok ya. <laughs> Tamam, sıra sende. Hangi katı seçiyorsun? Söyle. Çabuk seç.
34.
Sen 34. kat yok burada.
Bana ne, ben 34 istiyorum.
Şanslı rakamını söyle çabuk. Hadi.
Söyle söyle söyle.
20 olsun hadi.
20 mi? 20 sana geliyor. Bak ilk önce birine denk gelen kişi oyunu kazanıyor, tamam mı? Hazır mısın? Hadi o zaman 20'ye çıkalım. Geliyor, hazır mısın? Açılıyor bak şu anda.
Hazır değilim.
Açıl.
Sen yapsana bunda.
Ben niye yapayım?
Ben hakkımı sana veriyorum.
Bu senin şansın ama, tamam mı? Çıkarsa seninki oluyor. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Bak beni biliyor. Bir dakika. Kimse var mı?
Kimse var mı?
<laughs> Kaybetti.
Hey.
Kaybetti. Sıra bende, gel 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 gel.
Nasıl kaybettim? Sende de kimse yoktu.
Bak şimdi uğurlu rakamımı deneyeceğim, tamam mı? 8'i deniyorum.
Tamam.
Bak şimdi basıyorum 8. 8 nerede? Burada. Ha, tamam hadi gidelim. Bak.
Daha 8'in yerini bilmiyor ya.
<laughs> Ya bir yerde denk getirememiş olabilirim yani. Bak şimdi denk geleceğiz. Bekle. Gör.
Ya asansörde kalırsak?
Kalır mıyız? Kalmayı fark etmeyecek.
Ya sonsuza kadar burada kalırsak?
Yok artık ya. Kemiklerimiz <laughs> olsunlar.
Düşünsene, unutuyorlarmış bizi burada.
<laughs> Gerçekten olabilir.
Asansörü de iptal ediyorlarmış.
Aa düşünsene. Aa, şu güvenlik kamerası var. Belki burada ulaşırız.
Ben onun çalıştığına inanmıyorum.
Merhaba. Huhu. Kimse bizi görüyor mu?
Şu an görüyorsa rezil oldu.
Şu an görüyorsa zaten artık çok geç. Aha geldik kata.
Geldik.
Geldik. Bekle, açılıyor. Açılsın. Bak 8. katta biri varsa bugün artık ben ne istersem olacak, tamam mı?
Hayır ya.
Hayır, sen de denk gelirse sende de.
Ama konuşmadık.
Niye konuşmadık ya?
Ya of.
<laughs> Açılsana. Ahmet.
Öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma.
Ay açıl. Aha kaldık mı? Ha yok, açılıyor. Bir dakika. Kimse var mı? <laughs> Kimse yok ki.
Yok ya. <laughs>
Tamam bak son şansımı deniyorum. Hangi? Kaç numara söyle. Gözüm kapalı basıyorum. Hazır mısın? Basıyorum.
Neye geldi, ne geldi?
9'a bastım. Hadi bakalım 9'a gidelim. Bak.
Bakalım birileri var mı?
Yani bizim ev o kadar kalabalık olduğu için bizim katta kesin birileri vardır. Bak bekle geliyorum.
Bence yoktur.
Huhu. Açılsın bakayım. Neyle?
Umarım yoktur. Yoksa bak kötü bir ceza alacağımı düşünüyorum.
Umarım yoktur. <laughs> Tamam bak buna gözüm kapalı bastım. Ortak olsun, tamam mı? Hadi açılsın.
Umarım yoktur.
Gel bakalım. Gel bakalım. Nasıl ya?
Bak ben dedim kimse yoktur diye ya.
<laughs> Nasıl ya? Nasıl oldu şu anda? Allah Allah.
A few moments later.
Arkadaşlar ya kimseyle denk gelemedik. O yüzden bu oyunda kazanan çıkmadığına göre bari birazcık vakit geçirelim ya. Saatler geçmiyor. Of, ne oluyor? Oğlum ışıklar gitti. Asansör. Ya bir şey söyleyeceğim. Şu an gerçekten çalışmıyor.
Nasıl bozdun?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Video bitti, tam gidecekken asansörü çalıştırıp bırakacaktık. Asansör bozuldu. Böyle bir şey olamaz ya. Kaldı burada. Ne yapacağız?
Bence kaçalım.
Nasıl kaçalım? Asansör gitti. Bak şuna bak.
Ne yapacağım Melis, koskoca asansörü bozdum diye şey mi yapacaksın?
Ay bak şuna bak. Hiçbir şey algılamıyor. Telefonu bile çalışmıyor şu anda. Ses bile yok.
Bir alo de.
<laughs> Alo. Ne yapacağız ya? Baksana kaldı kaldı resmen.
Melis bence kaçalım.
Asansör gitti.
Ya boş ver asansörü, yürü kaçalım.
Ay ne yapacağız ya? Gel gidelim bari.
Şey kapanmıyor mu şöyle yapsak falan?
Birine... Aha kapanıyor.
Aha.
Aa kapandı, gerçekten kapandı. Dur bakayım. <laughs> Dur belki çalışır bir saniye.
Vallahi kapandı.
Dur belki çalışır bir dakika. Dur bakayım. Olmuyor ya. Ay şunu şuraya gidelim mi?
Yürü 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 kaçalım. Yürü, kapıyı kapatıp kaçalım, yürü.
<laughs> Kapanmıyor ki. Kapanıyordur. Kalacak içeride.
Hadi yürü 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 yürü.
<laughs> Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Melis gel Melis.
Geliyorum. Nasıl geliyorum? Allah.
Ah yoruldum gerçekten. Ay çok çılgın bir şey oluyor. Biri mi geliyor? Gelen biri mi?
Biri geliyor. Melis kaç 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 kaç. Sessiz ol, sessiz. Allah.
Arkadaşlar siz bu videoyu beğendiyseniz şu anda like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.